Herkese selamlar, ben Selman. Yeni videomla karşınızdayım. Bugün sizlere sağlık mesleği kadar kutsal ve değerli olan itfaiyecilik mesleğinden bahsedeceğim. Bundan dolayı bu video çok önemli. Lakin itfaiye hayatımızın her alanında karşımıza çıkmakta. İtfaiyecilik bu kadar önemli bir meslek olmasına rağmen teşkilatın içinde birçok olumsuzluk mevcut. Bu olumsuzlukların en başında yetersiz çalışan ve ekipman geliyor. E, maalesef şu an kadroda belirtilen sayıda çoğu itfaiye teşkilatında çalışan yok. E, bunun yanı sıra şu an Türkiye'de itfaiyeci eksiği tahmini olarak kırk bin. Bu rakam ülkemiz için çok büyük önem arz etmekte. İnşallah en kısa sürede bu itfaiyeci eksiği tamamlanır ve itfaiye hak ettiği yere gelir. Resmi gazetede yayınlanan tehlike sınıfları listesi tebliğ yönetmeliğine göre e, itfaiyecilik mesleği en tehlikeli meslekler sınıfında. Fakat itfaiyecilerin iş riski ve güçlüğü tazminatı sadece otuz beş T L. İtfaiyecilik mesleğindeki olumsuzluklardan bazıları da itfaiyeciler arasındaki statü farkları, itfaiyecilerin sosyal ve özlük haklarından mahrum kalmalarıdır. İtfaiye erleri üniversite mezunu olsa dahi memurlukta üçüncü dereceden aşağı inememektedir. Resmi veya dini bayram gibi tatillerde ek ücret almamaktadır. Teşkilatın içindeki diğer hizmetleri yemek ve temizlik gibi vesaire bizzat itfaiyeciler yapmaktadır. İtfaiyecilik çok önemli bir meslektir. Çünkü itfaiyecinin kendi canı ve diğer insanların hayatları söz konusudur. İtfaiyecilerin yönetmelikteki ve pratikteki görevleri şu şekildedir. Her türlü yangın ve kaza olayı, deprem, sel, her türlü doğal afet, her türlü patlama, çökme, mahsur kalma, arama ve kurtarma, acil olaylar, binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikte verilen görevleri yapmak ve son olarak belediye başkanının verdiği diğer görevleri yapmak. Bu kadar özveri gerektiren ve bu kadar kapsamlı bir mesleğin ülkemizde meslek sayılmaması çok üzücü bir durumdur. Yıllardır açıklanamamış bir gerçektir. Umarım yakın bir zamanda bu duruma bir el atılır ve itfaiyecilik hak ettiği saygınlığa, hak ettiği yere gelir.
Ben bu videomda
Neden itfaiye konusundan bahsettim? Neden bu kadar detayları anlattım? Biraz da bundan bahsedeyim. Ben lisede itfaiyecilik ve yangın güvenliği bölümünü okudum. Sonrasında üniversitede de iki yıllık sivil savunma ve itfaiyecilik bölümünden mezun oldum. Liseden mezun olduğum sene ve üniversiteden mezun olduğum sene K P S S sınavına girdim ve birçok belediyenin itfaiyeci alımına başvurdum. Maalesef alımlarda başarılı olamadım. Herhangi bir belediyeye giremedim itfaiyeci olarak. Diğer arkadaşlarım girdi, sınıf arkadaşlarımdan giren oldu. Çok yakın arkadaşlarım oldu itfaiyeci olan. Hatta şu an mevcutta Türkiye'nin birçok yerinde itfaiyeci arkadaşım var. Kısacası ben de bu yolun yolcusuyum. Ben de itfaiyeci olmaya çalışan biriyim. İnşallah ileride itfaiyeci olacağım. Bu kadar yıl itfaiye ile iç içe olup haşır neşir olduktan sonra Çoğu detaya ister istemez herkes hakim olur. Ben de bu detaylara hakim olduğum için itfaiyenin bu konularından bahsetmek istedim. Size böyle bir video hazırladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlerleyen videolarda daha farklı içerikler çekmeyi planlıyorum. Bunlara siz de yorum yaparak destek olup bana önerilerde bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.